Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın yirmi bir ve yirmi ikinci sayfalarını çözeceğiz. Polinomla devam ediyoruz. Şu an polinomlarda derece kavramını göreceğiz ve iki sayfada sana bunu anlatacağım. Önce özet vereceğim. Özetten sonra kazanım sorularını çözüp sonra kazanım testlerine geçeceğiz. Herkes hazırsa arkadaşlar ilk, ilk konu anlatım, sonra sorularımıza geçelim. Polinomların derece kavramından bahsederken zaten bahset, şöyle bahsetmiştik. Ee, baş katsayısı ve polinomun derecesi olarak, değil mi? Atıyorum arkadaşlar bir tane px polinomu yazalım biz. Px polinomumuz ne olsun? üç x dört eksi yedi x kare artı beş x artı beş gelsin gibi. Bir tane qx polinomu yazalım. Burası da arkadaşlar iki x kare eksi üç x gelsin diyelim. Biz buradaki derece kavramından bahsederken önce şunu diyeceğiz. Derece px dediğimiz kavram şu aslında, böyle bir büyük parantezin içinde alırsak kaçtır? En büyük derece, en büyük kuvvet değil mi? dört. Yani ben bunu dört olarak kabul edeceğim. Aynı mantıkla derece Qx dediğimiz kavram da nedir? En büyük ifadeye bakarsak iki. Buna da ben iki demiş olacağım. E biz bu derece üzerinden seninle işlem yapmaya çalışıyoruz. Bunların toplama, çıkarma vesaire özelliği var. Ben hani bir sürü şöyle kitabın başında hani formül kavram var. Ben sana bunu örnekle rahat pekiştirebileceğim bir şekilde anlatacağım. Biz böyle bir şey verirse bunu ben x'in dördüncü kuvveti olarak göreceğim. Böyle bir şey verirse arkadaşlar x'in karesi olarak göreceğim. Şimdi de birçok ifade soracak burada. Bunların dereceleriyle ilgili sana örneklerle açıklayacağım ve mantıklı geleceğini inanıyorum. Atıyorum sana öncesinden derece px artı qx'i sorsun. Ya bu eksi de olabilir, fark etmez. Sonra arkadaşlar derece px çarpı qx'in ne olacağını sorsun. Atıyorum, devam edelim. Derece e, sonra arkadaşlar p'nin karesi çarpı x çarpı qx sorsun. Şöyle katlayalım. Bir de derece p iki x çarpı q üç x artı beşin ne olacağını sorsun. Böyle katsayıları biraz yüksek olsun. Derece e, sonra p'nin küpü x çarpı q'nun karesi x'in ne olacağını sorsun. Sonra arkadaşlar derece p x olsun. İçte yazılsın fonksiyonumuz çarpı x üzeri dört artı birin ne olacağını sorsun. Daha bunun gibi birçok örneklerde karşılaşacağız ama ben sana burada basit bir şekilde anlatayım. Gençler bize iki tane polinom vermiş ve bir tanesi derecesi dört. Ben bunu x üzeri dört olarak aldım. Diğerinin arkadaşlar derecesi iki idi ve x üzeri iki olarak aldım. Unutma, şöyle bir not yazdıracağım şuraya. Diyeceğiz ki katsayıların katsayıların dereceye etkisi yoktur.
Dereceye etkisi yoktur. Yani benim katsayım ne olursa olsun onu arkadaşlar ben dereceyi kesinlikle etki olarak yazmayacağım, bilgin olsun. Derecemin etkisi yoktur diye koyduk. Şimdi bizden Px artı Qx'in ne olduğunu sormuş. Gel şimdi. Px dediğim şey x üzeri dört değil mi? Qx arkadaşlar x kare. Bunu ben böyle kabul ettim. X'ini topladığımızda bizim en büyük derecemiz dört olduğu için demek ki ben bunun derecesine dört demiş olacağım. Yani en büyük dereceye göre hareket edeceksin. Geldik diğerine, x e, px çarpı qx'i sormuş. X üzeri dört ile ben x'in karesini çarparsam bakın tabanlar aynıysa burada çarpmada üstler toplanır, x üzeri altı gelir. Bizim buradaki derecemiz altı çıktığından dolayı buna da ben altı demiş olacağım. Yani unutma, derecemiz en sonunda ne çıkıyorsa ben onu yazıp ekliyorum. Bizden P'nin karesini sormuş. Yani aslında x üzeri dördün parantez karesini alıyorsun. Çarpı bir de Q'yu çarpacaksın. Q x kare. Bak şurada işlemimizi yapalım istersek. Üzeri sekiz çarpı x karesinden tabanlar aynısı üstleri topladığımızda x üzeri on gelir. E biz bunun derecesine ne demiş olacağız arkadaşlar? on demiş olacağız. Yani işlemden sonra dereceye karar vermiş oluyorsun. P iki x ne dedik biz şurada? Katsayıların derece etkisi yoktur. Bunun katsayısı kaç? iki mi? Bunun katsayısı üç. Sabit sayı da var bakın burada. Bunların dereceye kesinlikle etkisi yok. Yani P x'in derecesi neyse P iki x'in de derecesi odur diyeceğiz. Yani biz bunu yine arkadaşlar x üzeri dört olarak alacağız. Bunu yine ben x'in karesi olarak alacağım. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. X üzeri altı yapar. İşte bu arkadaşımızın derecesine altı demiş olacağım. Geldim bu soruya. Bakın P'nin küpünü sormuş. Ben şöyle de yazabilirim. Hani Q'nun karesi değil de Q'nun ikinci kuvveti olarak da yazabilirsin. P'nin küpünü aldığımız zaman P neydi? X üzeri dört. X üzeri dördün küpünü alırsın. Burada da arkadaşlar X'in karesinin karesini alırsın. Hani içi x kare olduğu için, polinomun kendisi de x kare olduğu için x karenin karesi olarak ben bunu yazabilirim. Şu birinciyi yazdığım ifade x üzeri on iki olur. Diğeri de x üzeri dört. Tabanlar aynısı, üstleri topladığımızda x üzeri on altı gelir. Bunun derecesine ben ne demiş olacağım? on altı demiş olacağım. İşte sen böyle basit bir şekilde çıkartabilirsin dereceyi. Bak şimdi bize ne sormuş burada? E, X'i Q içine yazmış. Yani ben Q'yu x kare olarak biliyorum. Bunu P'de yazacağım. Yani x'in karesinin dördüncü kuvveti çarpı. Buradan da x üzeri dört artı bir var. Unutma. X üzeri dört dediğim ifadenin hani bir ile topladığım zaman da yine en büyük derecesi x üzeri dört olduğundan dolayı x üzeri sekiz çarpı x üzeri dört olur. Tabanlar aynısı, üstleri topladığımızda biz bunu x üzeri on iki yaparız. Bunun derecesine de arkadaşlar on iki demiş oluruz. Derece kavramının özeti buydu. Ben sana örnekle anlatmaya çalıştım. Hazırsan sorularımıza geçelim. İlk soruyla başlayalım. Px'i x küp artı bir vermiş. Bunun ben derecesini arkadaşlar üç olarak söyleyebilirim. Px'i x'in küp olarak kabul edeyim. Yani böyle düşüneyim. O şekilde cevap vereceğim.
Qx'in de arkadaşlar derecesi ikidir. Yani ben Qx polinomuna da x kare diyeceğim. Yani şu yazdığım aslında birlerin hiçbir önemi yok derecede. Gel bizden toplamını sormuş. Yani x küp ile x kareyi topladığımız zaman ne olacak? Bakın en büyük dereceyi alacaksın. Yani bunun derecesi x küp yapar. O da üçüncü dereceden bir fonksiyon karşıma çıkacaktır. Böyle böyle basit işlemlerle götüreceğiz. Devam edelim ikinci soruya. Px artı Qx, Px eksi Qx'i sormuş. Yine unutma, farklı derece değişmez. Atıyorum ben Px'in derecesi arkadaşlar üç olduğu için ben Px'i üç olarak aldım. Qx'i de yine x küp olarak aldım. Ha burada değişir ama x küpler aynı ya. Dersen gel bunu çıkar çünkü x küplerin katsayıları olduğu için değişecek. Yazalım x küp artı iki x kare artı dörtten bunu eksiyle çarparsam şurası unutma Px oldu. Buraya da ben Qx yazacağım. Qx dediğim ifade x küp artı üç ile çıkardığımızda arkadaşlar küp eksi üç gelecek. Bunlar giderse demek ki benim buradan iki x kare artı bir değerim kalacak. Buradaki değerimiz de iki oldu. Hocam neden x küp kalmadı? Çünkü birbiri katsayılar aynı olduğu için birbiriyle sadeleşecek. Sadece elimde x kare kalacak. Bakın o da bu olarak çıkmış oldu. Gelelim üçüncü sorumuza. Burada arkadaşlar düşünmemiz gereken şey nedir? P ile Q'nun çarpımını sormuş. Unutma ben Px'i en büyük derece olarak x kare alacağım. Qx'i de arkadaşlar en büyük derece olarak x küp alacağım. Bizden Px çarpı Qx'i sormuş. Tamam, x'in karesiyle ben x çarparsam ne gelecek buradan? Üzeri beş gelecek. İşte biz derece Px çarpı Qx ise ne diyeceğiz arkadaşlar? beş diyeceğiz. Bakın o beş de nereden geldi? Dediğim gibi üstlerin toplamından gelmiş oldu. Geldim dördüncü soruya. Yine bize x küp x kare vermiş. Bölümün derecesini soruyor. Bölümün derecesini bulmak kolaydır. X küpü ben x kareye bölersem arkadaşlar tabanlar aynısı üstleri çıkaracaksın. Yani x küp eksi ikiden x üzeri bir geldi. Buradaki derecemizin ben bir olduğunu söyleyebilirim. Yani cevabımız bir gelecektir. Geldim beşinci soruma. Bunun derecesini sormuş. Unutma. Bu bir polinom olsun. Buradaki en büyük dereceyi alıyorsun alttakini. O da nedir? X küptür. Yani ben x küpün dördüncü kuvvetini alırsam benim en büyük derecem ne olacaktır? on iki. Biz buradan derece olarak on ikiyi seçmiş olacağız. Tamam mıyız arkadaşlar? Unutma en büyük derece diğer katsayıların sabit sayıların hiçbir önemi yok. En büyük derece ile üstündeki kuvveti işlemini yaparsan olay biter. Yine buradan bakarsak altıncı sorudayız bu arada. X küp almışız değil mi? Biz aslında Px'i yani Px üzeri dördü oluştururken de x üzeri dördün üçüncü kuvveti olarak yazacağız burayı. Yani burası x üzeri on iki gelmiş olacak. İşte biz buraya yani x üzeri on iki yazarsak Bu arkadaşımızın derecesine on iki demiş olacağız. Bu da bu şekilde gelecektir. Yedinci soruyla devam edersek Px x kare eksi üç x artı yedi, P iki x artı birin değerini sormuş. Yine sana yazdırıyorum, şu katsayıların derecede hiçbir önemi yok. Şu sabit sayıların da hiçbir önemi yok. Sadece x'in kuvvetine bakıyorsun burada. Buradaki ben derece Px'i şöyle yapayım. Derece Px eşittir x'in karesi, yani iki olarak gelecek değil mi? X'in karesini aldık. iki olarak bulduk. Demek ki ben Px arkadaşlar x'in karesi gibi düşüneceğim. Zaten dediğim gibi bunların dereceye bir katkısı olmadığı için derece iki x artı bir de yine x kare olarak gelecektir. O da arkadaşlar derece olarak ikiyi verir bana. Geldim sekizinci sorumuzda. Px üçüncü dereceden bir polinomsa o zaman aklımıza gelen şey şu olsun. Px eşittir x'in küpü. Çünkü bana derece sorduğu için en büyük e, neyden başladım? Dereceden başladım. Geldim buraya x'in karesini yazdım çarpı p iki x dediğim gibi katsayının dereceye katkısı yoktu. Bu gider. Ben bunu x küp olarak aldım. Burası zaten dört x geldi. Tabanlar aynısı, üstleri topladığımızda x üzeri beş artı dört x gelecek. Bunun derecesini de ben bulursam bu da neye eşit olacaktır? beşe eşit olacak. İşte bu ifadenin derecesi arkadaşlar beş olarak çıkacaktır. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Px ve Qx polinomlarının dereceleri sırasıyla dört ve ikidir. Px'in derecesi dört ise demek ki ben Px'i x'in dördüncü kuvveti olarak kabul edebilirim. Qx'i de arkadaşlar x'in karesi olarak kabul edebilirim. Tamam. X'ini bulduktan sonra gel alt tarafa yazalım. Ben P Q X diyeceğim değil mi yazarken? Qx neydi? X kareydi. Demek ki ben buraya x kare dersem P x kareyi bulacağım. Yani bu ne demek? P'de x gördüğü yere x kare yaz demek. X kare yazarsam x karenin dördüncü kuvvetinden burası x üzeri sekiz yapar. İşte biz derece P x P Q X değil mi? P Q X olan ifadeyi ne bulmuş olduk arkadaşlar? sekiz olarak bulmuş olduk. Yani en büyük derecemiz ne geldi bakın? sekiz gelmiş oldu. Burası da böyleydi. Geldim onuncu sorumuza. Şimdi Px'in derecesini kaç vermiş? dört. O zaman sen direkt Px'i ne alacaksın burada? Üzeri dört alacaksın. Qx'in derecesi üç ise ben Qx arkadaşlar x'in üçüncü kuvveti alacağım. Şimdi ya bunlar da aşağıdakileri yorumlayalım. Birinciye bakarsak ne dedik biz? E, katsayının derece etkisi yoktur. Yani bu üçün ve yedinin derece etkisi yoksa P'nin derecesi neyse bununki de aynıdır. X üzeri dört ise bu dörttür. Doğru bir şekilde gelir.
Geldik üç çarpı Qx artı beş. Yine bu katsayıların ve sabit toplamların dereceye katkısı yoktur. Bunun derecesi x küp olduğu için arkadaşlar yine biz dereceyi x küp aldık ve olayı bitirmiş olduk. Sonra geldik. Bunun derecesini bulalım seninle. Sıra sıra bir işlem vermiş bana. X çarpı x üzeri dört. Çünkü px x üzeri dört artı x üzeri üç eşittir x üzeri beş artı x üzeri üç yapar. X üzeri beş dediğim ifade x'in en büyük kuvvetiydi arkadaşlar. Bu beş gelir. Bizim demek ki en büyük derecemiz beş gelmiş oldu. Burası da doğru bir ifadedir. bir, iki, üç olarak doğru diyeceksin. Geldim on birinci soruya. P ve Q'yu vermiş bana. Bir de P bölü Q bir polinom olarak vermiş. Çünkü polinom olmasa sen bunun derecesinden bahsedemezsin. Onu söylemek zorunda. P'yi Q'ya bölerek arkadaşlar derece altı çıkmış. Derecelerini bölerek de üç çıkmış. Yani bu ne anlama geliyor? Şu ikisi ayrı bir ifade. Yani biz bunu böldükten sonra dereceye karar vermişiz. Buradaki derecelerini bölmüşüz. Şunu diyebilirsin. Px'in arkadaşlar Px derece olarak neye eşit olsun? M'e eşit olsun. Derece Qx dediğimiz şey de arkadaşlar neye eşit olsun? N'e eşit olsun. Ben şöyle diyeceğim. Bunun derecesi M ise M yazdım. Bununkini N ise N dedim. İçler dışlar çarpımı yaparsam M eşittir üç N çıkmış oldu. Yani ben bu M'yi silip yerine ne yazabilirim? üç N yazabilirim. Bak şimdi şuraya gelelim. Böldükten sonra dereceleri altı gelmiş. Şu anlama geliyor yani. X üzeri üç N bölü x üzeri n diyorum eşittir. Dereceleri altı ise üzeri altı olarak kabul ediyorsun bunu. Tabanlar aynıysa üstleri çıkardığımızda x üzeri iki n eşittir x üzeri altı geliyorsa üstlerimiz aynı gelecek. O zaman şunu diyeceğiz. iki n altı ise n'in ne olması lazım? üç gelmesi lazım. Şimdi ben n'e üç dedikten sonra arkadaşlar şunu diyebilirim. Px'e Px eşittir x üzeri üç n'di. N üç ise x üzeri dokuz yapar. Qx dediğimiz değerde x üzeri neydi arkadaşlar? Neydi? N zaten üç geldiği için x'in küpü oldu. Bizden px çarpı e, şöyle p'nin q içindeki değerini sormuş. Gel onu bulalım seninle birlikte. P, Q, x'i mi istemiş? Px zaten neydi? X küptü değil mi? Pardon, Qx x küptü. P x küpü bulacağız buradan. Tamam. Onu da P'de yerine yazacağımdan dolayı P hangisiydi? X üzeri dokuzdu. Onu da şöyle diyeceğiz. X küpün dokuzuncu kuvveti eşittir x üzeri yirmi yedi yapar. İşte benim buradaki derecem de arkadaşlar yirmi yedi gelmiş oldu. Yani bunun cevabı aslında nedir? yirmi yedi olarak çıkacaktır. Peki işlemleri bu şekilde toparlayıp yaptık. on ikinci sorudayız. Burada yine derecelerden bahsetmiş. Toplam ve çarpımlardan. Bunu unutma. Ben P X'e X üzeri m diyeyim. Qx'e de arkadaşlar x üzeri n diyeyim ve yerine yazayım. Buradan çarpım olduğu için x üzeri m çarpı x üzeri n eşittir. Hani derece sekiz geldiği için x üzeri sekiz yapar. Demek ki şunu diyebiliriz. M artı n eşittir sekiz gelir. Tabanlar aynısı, üstleri topladıksak, e, topladığımızda böyle gelecek. Buraya baktığımızda ise px bölü qx demiş. Yani aslında x üzeri m bölü x üzeri n iki geliyorsa demek ki şunu diyebiliriz. M eksi n tabanlar aynısı üstleri çıkardığımızda m eksi n de iki olacak. bir, iki dedik. E zaten m artı n dediğimiz fonksiyon da sekizdi. Biz bunları taraf tarafa topladığımızda m artı n'i buradan çekip aldık. Bunlar gider. iki tane m dediğimiz ifade ona eşit geliyorsa m de arkadaşlar beş gelmiş oldu. Yani biz px'i alırken x üzeri beş alacağız. Bunların farkı iki ise yani ben m yerine beş yazarsam beşten ne çıkarırsam iki kalır? üç. Yani n'in de üç olduğunu söyleyebiliriz. N'de üç geldiyse bunun derecesi de arkadaşlar x küp gelir. Bizden istediği derece şu. Yani x üzeri beş eksi x istiyor. Yine ben burada bakın dereceye bakarken neye bakacağım? En yüksek katsayıya. İşte bu arkadaşımızın derecesi direkt beş gelecektir. O da zaten bizim cevabımız olarak bulunur. Geldik son sorumuza. on üçüncü sorudayız. Şunu şöyle ayır istersen daha mantıklı olur. Şöyle ayırdık. Derece Px. üç derece Px'e eşit mi? Ne söylüyorum? Katsayının dereceye etkisi yok. Yani ben bunu isterse yüz ile çarpayım, isterse bin ile çarpayım arkadaşlar. Katsayının hiçbir önemi yok. Bu kesinlikle doğrudur. Ne Px artı bir ile Px artı ikinin toplamı katsayıda toplamı ya da katsayının etkisi olmadığı için bu da olur, sıkıntı yok. Buraya baktığımızda ise hani ben bunu dışarı çıkartırken altı katımdır acaba? Şöyle düşünüyorsun. bir iki altı aslında bu Px'in ne olacak? altı katı mı olacak? Şöyle düşün. Derece Px'in altı katı oldu değil mi? altıyı ben dışarı çarpma olarak atacağım. Neden? Hocam Px'in derecesi atıyorum x küp olsun. X küp olsun. X küp ben altı ile çarparsam ne olur? X üzeri on sekiz yapar. Yani bunun derecesi aslında on sekiz olmuş olur. Aslında ben ne yaptım? X küpü altı ile çarpmış oldum değil mi? İşte bu altıyı ben alıp şu altıyı alıp dışarı atabiliyorum hani derecede. O zaman altı derece Px olacak. E bu da kesinlikle doğru. bir, iki, üçe kesin doğru diyorsun. Cevabımız de doğru gelecektir. Evet gençler, bu videoyu bitirdik. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Unutma kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmuyorsun. Gün be gün büyüyoruz. Gün be gün sayımız da artıyor. Sizin destekleriniz mükemmel derecede iyi bir şekilde geliyor. Daha çok bekliyoruz desteklerinizi. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle.